Ne Haberler kanalından herkese merhabalar. Haberlerle karşınızdayız. Ben Ekrem Çelikiz. Değerli izleyiciler, asgari ücrete yapılan zammın ardından milyonlarca emekli de kendi maaşlarındaki artışı beklemeye başladı. Ardından merakla beklenen maaş zammı oranının %42.35 olduğu açıklandı. Zamlı emekli maaşlarının ödeme tarihleri de milyonlarca vatandaş tarafından bekleniyordu. Sabah gazetesinde yer alan habere göre zammın ardından ödeme tarihleri de belli oldu. Bağkur emekli maaşları için ödemeler tahsis numarası son rakamı 975 olanlar ayın 25'inde, tahsis numarası son rakamı 31 olanlar ayın 26'sında, tahsis numarası son rakamı 864 olanlar ayın 27'sinde, tahsis numarası son rakamı 20 olanlar ayın 28'inde yapılacak. SSK emekli maaşları için ödemeler tahsis numarası son rakamı 9 olanlar ayın 17'sinde, tahsis numarası son rakamı 7 olanlar ayın 18'inde, tahsis numarası son rakamı 5 olanlar ayın 19'unda, tahsis numarası son rakamı 3 olanlar ayın 20'sinde, tahsis numarası son rakamı 1 olanlar ayın 21'inde, tahsis numarası son rakamı 8 olanlar ayın 22'sinde, tahsis numarası son rakamı 6 olanlar ayın 23'ünde, tahsis numarası son rakamı 4 olanlar ayın 24'ünde, tahsis numarası son rakamı 2 olanlar ayın 25'inde, tahsis numarası son rakamı 0 olanlar ayın 26'sında ödeme alacak. Enflasyon Haziran'da aylık 4.95 olurken yıllık bazda ise 78.6 olarak gerçekleşti. Buna göre en düşük emekli maaşı 3500 TL olarak belirlendi. Değerli izleyiciler, bir sonraki haberde görüşünceye kadar hoşça kalın.